Hemen geliyorum anne.
Sen kendini ne sanıyorsun? Her şeye burnunu sokup duruyorsun. Her şeyi araştıran muhabir falan mısın? Bak Swara, seni uyarıyorum. Benden uzak dur. Senin bunlarla hiçbir alakan yok.
Alakam var Lakşya. Çünkü karının aileme terbiyesizlik yapmasına tahammül göstermem.
Senin ailen mi? Ha? Onlar bu zamana kadar benim ailem.
Ne oldu hayatım?
Yok bir şey canım. Dedektif Swara geldi. Konuşacakmış.
Tamam.
Lakşya, dediklerimi anlamıyor musun?
Lütfen Swara, ağzımı açtırma. Git kendi aile sorunlarını çözsen. Bana anlatma. Kendi baban seni evinden attı. Bir şeye kafa yoracaksan ona yor. Git buradan.
Abartma Lakşya. Artık iyice saçmaladın.
Ben mi? Ben değil, karın saçmalıyor. Bütün sorunlarını çözdü, sanki Kavya'ya saldırmaya başladı. Kavya ne yaptı?
Ben de bunu bilmek istiyorum Lakşya. Kavya sana ne yaptı da artık hiç kimseyi dinlemiyorsun? Senin ailen bu. Herkes senin iyiliğini istiyor.
Seni hapisten kurtarmak için her şeyini Ragini'nin üstüne geçirip sorunu çözen kişi senin amcandı. Sen hapse girdiğinde neredeyse ölecek olan da senin yengendi.
Ben de bunlara üzülüyorum. Bunlar kimin yüzünden oldu? Onun yüzünden.
Lakşya, lütfen bir kere...
Yeter Swara. Sabahımı berbat ettiniz. Eğer sakıncası yoksa karımla zaman geçirmek istiyorum. Eğer ailen itiraz etmezse yemekte görüşürüz. Git şimdi. Çıkış solda.
Kim bilir bu kız nasıl bir büyü yaptı da Lakşya kimseyi dinlemez oldu.
Aşk büyüsü.
Aşk büyüsü böyledir, Bayan Maheshwari.
Nasıl bir aşk insana doğruyla yanlışı unutturabilir? Ben annemle yengeme böyle konuşsam sen böyle susar mıydın peki?
Sen asla böyle bir şey yapmazsın. Hatta ben onlarla kötü konuşursam beni azarlarsın, değil mi?
Hep sana patronluk taslıyorum, öyle değil mi?
Her zaman.
Yani...
Yani sen söyle bana, ne yapayım? Seninle odamıza mı gidelim yoksa...
Hayır Sanskar. Çalışma odasına git. Adarş abi seni bekliyor. Yeni bir kontratla ilgili konuşacakmış.
Peki.
Yürü hadi.
Her zaman.
Erken yat. Sabah antrenmanım var.
Hayatım, önce sen aşağı in. Ben hemen geliyorum.
Ne oldu? Astım krizi mi?
Yo yo, ben iyiyim. Sen git, ben geliyorum.
Önemli değil, beklerim.
Hayır Lakşya, ben iyiyim.
Emin misin?
Evet.
Tamam, çabuk ol.
Tamam, gelirim.